Peki, şimdi kimsenin başka bir sorusu yoksa... Buyurun Suzan Hocam.
Öncelikle hastanemize hoş geldiniz Barış Bey. Ben bir şeyi merak ediyordum aslında. Eminim meslektaşlarımın da aklında aynı soru var. Vakıf Başkanı İsmail Bey ilk kez hastanemiz dışından bir hekimi başhekim olarak atadı. Bilmemiz gereken bir şey mi var?
Güzel soru. Madem hepiniz bunu merak ediyorsunuz, İsmail Bey'in beni neden seçtiğini bilmiyorum. Ama ben neden buraya geldim? İşte onu biliyorum. Benim Hisarönü Hastanesi'ne ilk gelişim değil bu. Ablam Bilge ve ben bu hastanede doğduk. Tabii o zamanlar tam olarak böyle görünmüyordu. 14 yıl sonra ablam bu hastanede öldü. Hastane enfeksiyonundan. Tamamen önlenebilir. O günden beri ayak basmadım buraya. Ama artık korkularımla yüzleşmek istedim.